Unicorn Roleplay'den hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerle beraber kurucumuz Alperen abinin sayesinde server'a getirdiğimiz Paintball sahasından bahsedeceğim şimdi öncelikle. Şöyle söyleyeyim, 500 dolar giriş ücreti olacak. Başında biz duracağız. İçeride Deagle marka silahlara el koyulamaz diyor. Şimdi olası ki bir PvD geldi. Ya da Deagle haricinde bir silahla oynandığınız gördü, direkt disarmlanırsınız burada. Şu alana girdiğiniz itibarenden. Şimdi içeriye girelim. Bizle beraber 4 kişi var. Helper arkadaşlarımız. Travis sen onları bir uyandır. Ondan sonra başlayalım.
Burak. Burak.
Dur bakalım, Samet burada. Gel Samet, silahları verelim.
Tamam, Burak geldi. Samet de gelsin.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kapıda 500 dolarınızı veriyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Şöyle silahları dağıtıyorum ben size. Şöyle Travis'e verdim. 500 dolarını ödedi. Samet'e verdim, o da ödedi. Burak'a verdim, o da ödedi 500 doları. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ben arkadaşlara tabii video icabı olduğu için mermi paralarını veriyorum. Burak bir kıpırdama.
Burada paintball oynuyoruz.
Şimdi arkadaşlar sağdaki ambulanstan Deagle mermisi alalım.
Hangisinden alıyoruz? Deagle mermileri değil mi?
Şimdi burada Deagle mermisi haricinde başka bir şey almak yasak. Eğer üstünüzde çıkarsa çıkarken disarmlanırsınız yine. Şimdi şöyle Deagle mermileri. Ceplerim dolu gözüküyormuş. Şunları hemen bir silelim şöyle. 7 şarjör aldık, güzel. Şimdi sağa nasıl bölünecek, nasıl olacak onu bir göstereyim ufaktan size. Bakın ortada bir boşluk var. Bu tarafta bir takım, bu tarafta da bir takım olacak. Şimdi arkadaşları çekeyim. Travis biz seninle olalım göstermek amaçlı. Sen bir dakika, sizi çekeceğim şimdi. 121 173. YTR 121 173.
Olsa.
YTR 121 yanlış oldu. 173. Heh. Şimdi arkadaşlar burası sizin sahanız, tamam mı? Biz de kendi sahamıza geçiyoruz. Ben G-Chat'ten başlayalım yazdığımda başlarım.
Ben G-Chat'ten başlarım yazdığımda başlarım.
Tamamdır.
Şimdi paintball'da öldüğünüz zaman direkt yerde yatıyorsunuz. Hani burada hiçbir kural yok. YK'yı, SK'yı diyen burada yok. Tabi burası kilitli olacak biz olmadığımız zaman. Şimdi Travis hadi bir başlayalım bakalım nasıl olacak. Başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi Travis. Şeytanımız bol olsun koçum.
Travis'i yatırıyorlar aşağıya, gördüm. Koluma sıçayım ama. Koluma sıçayım. Şöyle bir sıkayım da. Travis yattın mı koçum Travis? Ha, Travis yatırmış bak orada, güzel. Travis vurdu. Burada. Abi koluma bak. Çatışma sırasında arkadaşlar yemek yemek yasak bu arada. Travis gel gel, solda Travis, solda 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 Travis, solda Travis, burada burada burada. Zıplayamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum, Travis burada. Soldaki kayanın arkasında, solda. Mermi paralarını bu arada siz kendiniz karşılıyorsunuz. Karlıcım böyle de yapmazsın, git koçum git git. Git koçum git git. Böyle de yapmazsın bu arada ya. Neyse. Travis soldaki kayada oğlum ya, soldaki kayada. Travis al onu, al onu. Hadi Travis. Teslim oluyor. Ne oldu, teslim mi oldun?
Yo, vurulan direkt gidiyor dedin.
E tamam, vurulmadın. Oğlum ölünce yani, ölünce.
Ha.
Geç geç. Tabi arkadaş olayı biraz yanlış anlamış. Pus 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 pus. Zıplayamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum ya. Dur burada dur. Bekle. Kanka arkamdan çık da bloklama. <clears throat> Tabi şu anda 10 tane silahımız var. Siz arkadaşlarınıza gelebilirsiniz. 5-5 mesela yapılabiliyor. Ah be. Tabi şu anda ne zamandır elime silah almadığım için burada. Travis koçum. Sık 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 sık. Yatırdın mı lan? Helal olsun lan sana Travis.
Ben
Helal koçum helal.
Ege çöküş. Ege çöküş.
Ve 173. Bekle. Kanka Deagle'ı kimse almıyor. Şimdi dur o çocuğu da çekelim.
Ya ben Dati kapatıp hastaneye gidip geliyorum.
Dur bekle, ben sizi tedavi ederim dur.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bir silahları atın önce, silah verdiklerim.
Verdim.
Burak at sen de. Şimdi arkadaşlar paintball sistemi gördüğünüz gibi böyle işleyecek. Girişte 500 dolar veriyorsunuz. Arkadaşlarınızla siz bahis oynayabilirsiniz. Ona karışmıyoruz. 500 dolar ücret alıyoruz. Silahları biz veriyoruz. Mermiyi de siz kendiniz alıyorsunuz. Şöyle şimdi bahsedeyim, bazı uyanık arkadaşlar olacaktır. Hani quit atarsak nereden bileceksiniz? Arkadaşlar siz çatışırken biz sizi izleyeceğiz. Hani quit atma gibi bir olasılığınız yok. Zaten girişte isimleriniz not alınacak. Her şekilde bulunur. Zaten öyle bir şey yapan da direkt jail yer. Onun haricinde başka mesela ne gibi durumlar olur? Şimdilik bu kadar. Yarın hizmete sunacağız zaten. Oyun içinden de duyuru geçeriz. Hatta bu gece bile siz izliyorken açılmış olabilir belki. Şimdilik videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Şöyle son bir kez daha yerini daha göstereyim. Sizler de gelip bizimle rol çevirebilirsiniz burada paintball rolü. Dediğim gibi buraya PD girse de Deagle'lara dokunamıyor. Size hiçbir şekilde işlem uygulanmıyor. Şöyle AVM'nin üst katında merdivenlerden çıkıyorsunuz. Sağa dönüyorsunuz. Soldaki interior. Hepiniz arkadaşlar paintball salonumuz açıldığında bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.